Babatorik.
Merhabalar Baba Torik izleyicileri. yirmi Kasım günü La Liga on ikinci hafta mücadelesinde Osasuna Rayo Vallecano'yu konuk edecek evinde. Ee, Rayo Vallecano ligin yeni ekibi ve aslında çok da iyi gidiyorlar diyebiliriz onlar için. Şu an ligde sekizinci sıradalar. Geçtiğimiz haftada Sociedad'ı dört sıfır yenerek onları ligin dibine gönderdiler. Sociedad'ı ligin son sırasına gönderdiler. Hani belki Sociedad kötü gidişteydi ama Rayo Vallecano için böyle gollü mağlubiyetler bence önemli. Ki ikinci ligden çıkan takımlar genelde daha az gollü maçlar oynayan takımlar olarak bildiğimiz takımlar ki Rayo Vallecano bunun tersini gösterdi bize. Osasuna'ya baktığımızda ise aslında yine her zamanki gibi Barcelona'dan çekeceklerini çektiler. sekiz gol yediler. Real Madrid'den de arkasına yedi gol yediler ama onun dışında baktığımız zaman bu iki maçı bir kenara bırakırsak bu iki maçtaki on beş golü kendi evinde zaten çok iyi oynayan bir takım. on bir puan topladılar ve deplasmanda sadece üç puan alabildiler. Yani puanlarını iç sahada alan bir takım ve iç saha maçlarında çok önemsiyorlar açıkçası. Ben o nedenle Rayo Vallecano her ne kadar bence lige heyecan getiren e, iyi bir takım olsa da Osasuna karşısında ben onlara şans vermek istemiyorum. Osasuna bence kendi evinde kazanacaktır. bir yetmiş beşlikte bir oranı var. Bence kesinlikle kuponlarda bulunması gereken bir maç.
Babatorik.